Kayıt başladı.
Abi bir süredir yoktun. Ben sana Skype'tan mesajlar döşedim. Ondan sonra da telefonun başında bütün gün bekledim geri dönersin diye, hiç dönmedin.
Evet, video atılmadı. Oradan da uyanmış olmalıydın.
Hep stoktan yediğin için uyanmadım vallahi, bilmiyorum.
Ben stoktan yememe rağmen yok oldum. En son salı günüydü. Bugün en son ne gün? Yok, en son cuma günü yayınlandı. Ya bir haftadır neredeyse video yok. Bugün işte perşembe. Ben geçen hafta hastalandım. Bir haftadır hastayım. Yatıyorum aslında. Stoktan 3 gününü falan yiyebildik ama stokta video var ama yatak döşek yatınca ne montaj yapabildim ne bir şey yapabildim. Raporluydum. İşe güce hiçbir yere gitmiyordum. Yatıyordum öyle. Bugün ayaklandım işte ilk defa.
Oo, çok iyi. Geçmiş olsun abi.
Ondan sonra hemen dedik arkadaşlara sizi unutmadık.
Hala buradayız, yaşıyoruz.
Buradayız. Gitmedik bir yere. Sadece küçük bir sağlık saat izni kullandık diyelim. Yine haftada 2 video en az.
Bu arada bende de çok gelişmeler oldu abi. Ben GoPro aldım. Dedim ki adamlar arabada video çekiyorlar.
Hı hı.
Benim de arabam yok. Benim de motorum var. Ben de bari motorda video çekeyim dedim. Ertesi gün gittim GoPro aldım abi hemen.
Ya çok güzel yapmışsın.
İnternet.
Ben seni videoları seyrediyorum.
Hı hı.
Ama tabii şey var yani takıntım alakalı herhalde. Bu arabada güzel çıkıyor da sen bir de havalar kötü ya. Senin ön cam rüzgarlık var ya motorun.
Kirli diyorlar ona. O yıkattım şu an.
Ya kirleniyor işte ya. O da adamın gözüne takılıyor. Aslında mesele o değil de. Önemli değil. Neyse. Arkadaşlara bir ne diyelim? Back in town mu diyelim? Yok ne diyelim? Buradayız, hiçbir yere gitmiyoruz mu diyelim? Ne diyelim bunun adına? Biz bitti demeden bitmez mi diyelim?
Ne bileyim, kasabaya yeni şerif geldi desek o uyum uymaz da.
Yok, kasabadayız ya. Nedir? Buradayız ya.
Kasabadaki yabancı.
Yok ne diyelim? Durmak yok, yola devam diyelim. En güzeli bence öyle olsun. <laughs>
Evet evet, kesinlikle.
O zaman durmak yok, yola devam. Görüşürüz.
Evet, çok video çekeceğiz daha.